Evet. Konya'ya özel bir şey bu. Oğlum tekne orucu tuttuğu için ona hediye gönderdiler.
Benim kodlamam yazıyor.
Evet. İlk orucum. Bak, ilk oruç hediyem. Benim kodlamam.
Nerede yazıyor?
Açın bakalım ne çıkacak içinden.
Dur şöyle açılıyor.
Abi,
Hayır bak, bak dökersin dökersin.
Evet, tekne orucunun anlamı neydi Metehan? Aa, kodlama. Çağatay.
Açlığın ne anlama geldiğini anlıyoruz.
Evet, eskiden mutfakların arkasında tekneler varmış Metehan. Yaşlılar ve çocuklar acıkınca gider orada gizlice, onun arkasında gizlice yemek yerlermiş. Sonra orucuna devam ederlermiş. Onun adına da tekne orucu deniyor. Tamam mı oğlum?
Tamam. Aa, kitap.
Evet, bu kodlama olduğu için buna bakarak biz... Evet bak, bunun gibi anneciğim buraya dizeceksin bu boncukları.
Kodlamayı ben biliyorum.
Ver göstereyim arkadaşlarına. Çok güzel bir hediye.
Aa,
Kodlu günlerde çocuklara hediyeleri var.
anne bunlar ne?
O ne bakayım?
Anne herhalde boncuklarla yapıyor.
Evet, onları böyle tek tek alıyorsun. Bunu bir kaba koyalım. Tek tek cımbızla alıyorsun oraya. Buradaki şekilleri yapıyorsun anneciğim. Tamam mı?
Kolaydan başlıyoruz.
Bakayım Çağatay, o ne? Aa, anahtarlık. Bunlar da anahtarlık anne, değil mi?
Abi ben!
Sanırım öyle.
Bir dakika, kolaydan başlayalım.
Bakalım bir daha. Evet, anahtarlık bak.
Şundan başlayalım. Kolaydan başlayalım.
Tamam anneciğim. İlk oruç hediyem. Konya modeli belediyecilik. Çok güzel.
İlk önce sen mi başla, ben mi başlayayım? Ben! Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün ilk oruç hediyem, oruç tuttuğum için bunu belediyeden aldı babam ve şu an bir kalp yaptım ve bunu yağlı kağıda basıp yapacağız.
Nerede kağıdın anneciğim?
Yağlı kağıt yapıyorum.
Şöyle gösterelim. Boncuk maşası var. Şeffaf oyun tablosu var. Kodlu oyun tablosu var. Oyun kılavuzu kitapçığı var. Anahtarlık klipsi var. Klips halkası. Yağlı kağıdı. Evet, göster yağlı kağıdı.
Yağlı kağıt
Şu. Evet, işte anahtarlığımız. Evet. Başka ne? Rengarenk boncuklar. Hama boncuklarıymış bunlar Metehan.
ama boncukları getireyim mi ötüyor?
Hı hı. Ütüyü değil. O en son. Bak burada gösteriyor.
Birinci aşama ütüleme işlemi için lütfen bir yetişkinden yardım alınız diyor. İkinci, evet, kitapçıkta yer alan tasarımların bulunduğu sayfalar birebir tablo boyutundadır diyor.
Sensin.
İsterseniz şeffaf boncuk tablasını kitaplıkçıktaki görsel alanı üzerine yerleştirerek de tasarımınızı oluşturabilirsiniz diyor. Evet.
Ama ben kendim yaptım tasarımımı.
Beni tasarla, ben bir anahtarlığım bak. Burada da bunu yapmış. Beni tasarla, ben bir bardak altlığıyım diyor. Burada nasıl yapmamız gerektiğini gösteriyor. Biz de şimdi bir kalp yaptı benim oğlum. Aslında burada mesela şöyle gösterelim. Bu bir ahtapot.
Ben G alfabedeki 7.
H'den bir alta.
harf değil miydi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Yani burada mesela ne demek istiyor biliyor musun oğlum? Bu ahtapotu yapman için mesela işte ilk baştan başlarsak G'den G'nin 7. sırasına bir tane boncuk koyuyoruz. Sonra H'ye bir tane boncuk koyuyoruz 7. sırasına. İşte G'nin 8. sırasına koyuyoruz. 9. sırasına koyuyoruz. H'nin 2. sırasına koyuyoruz. Böyle yan yanına yani. Bu şekilde kodlama devam ediyor. Burada kiraz var. Nota sanırım o. Bu köpek mi? Çok güzel bak, telefon sanırım bu.
Evet. Bak şu kakla.
Öyle çok güzel şekiller var.
Aa bak sinek.
Bak mesajda kalp, mesajlı kalp yapmış oğlum. Bunu anahtarlık yapabiliriz. Ha? İstersen kodlama şeklinde giderek harfleri ve sayıları takip ederek.
Yok. Yani istemiyorum.
Peki sen istediğin şeyi yap o zaman. Şöyle bir göstereyim neler var. Aa, tavşan. Öyle. Papağan, roket, robot. Aa bak annem, robot var. Maymun. Çok güzel aşkım. Öyle. Bu nedir? Bak. Çok tatlı. Traktör. Kaplumbağa. Basit şeyler de var. Öyle. Araba en sonda. Bakalım. Kırmızı 4 ne?
O ne?
Bakalım benim kodlama ikinci uygulama şekli diyor.
Beğenirsem onu yapalım.
Bunlar neymiş böyle? Gri, beyaz, ten rengi, kahverengi. İkinci uygulama şekli diyor.
Hadi anne şu yağlı kağıdı üstüne koyalım da.
Tamam. O zaman ütüyü hazırlayalım. Tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi Mete yazdık beraber değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi yağlı kağıdı üstüne koyacağız. Beraber tutalım ütüyü. Gel annem. Bakalım bir deneyelim. Eriyene kadar. Şöyle gezdir anneciğim. Ya basılı mı tutsak acaba?
Ama öbür yerlere gelmez.
Şöyle tut, şöyle tut.
Tamam. Patlıyor. Sanki patlamış mısır.
Yok, patlamıyor anneciğim. O şeyin sesi, buharın sesi bence. Bir baksak mı erimiş mi acaba?
Dur iyice bir bastıralım bence.
Bir dakika bakalım anneciğim. Tut anneciğim şurayı.
O yapışmıyor.
Tut şurayı. <laughs>
Oo.
Evet, biraz erimiş ama biraz daha erimesi lazım anneciğim. Dur.
Yapalım mı?
Evet, yazımız net çıktı değil mi annem?
Yaptık. Evet ama şuralar erimiş.
Evet, oraya demek ki yağlı kağıt olmadan ısı geldi. Şuraya birazcık. Önemli değil. Diğer taraflarla da yaparız yapmak istediğimizi. Şu anda biraz soğusun, çıkartalım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, çok basit çıkarttık. Arka tarafı hala böyle anneciğim.
O zaman arka tarafından sokabiliriz.
Arka tarafını, evet, o şeyi, anahtarlığı buradan bir yerden biraz, evet sıcak hala, geçirebiliriz.
Sıcak mı?
Biraz soğusun ki çabuk kırılmasın bence.
Yemek mi bu soğusun?
Hayır anneciğim, yani şimdi yapıştırdık ya. Gene de biraz fazla <laughs> büyük yaptığımız için bence çok sağlam oldu mu bilmiyorum yani, bakacağız sonu. Sıcak değil mi?
Hı hı. Ama çok sıcak.
Şimdi o şu demir halkayı geçireceğiz bir yerden.
Nasıl geçeceğimize bakalım.
Bakalım. Deleriz olmadı bir tanesinin biraz.
Ben bir okuyayım.
Şuradan falan ya da şuradan mı dersek bir yerden deleceğiz. Bu taraf arkası oldu aslında. Şurası önü gibi. Tabii şuradan bir yerden delmemiz lazım.
Orası önü.
Sonra da anahtarlığımızı tamamlamış olacağız.